Şimdi bunları tartacağız. Bakalım kaçar gram geliyorlar. Sıfırladık. Evet. Görüntü netleşsin. Şöyle daha iyi. Şimdi bunu koyalım. Ne bu? Bir nokta kaç gram? 11 gram. Şuna bakalım. Kaç grammış bu? 138. Şimdi şuna bakalım. 29. Bu 29 şalgam. Üstüye bakalım. Neymişsin? 36. Tabii bunlar kapaklı. Akmina'ya bakalım. 42. Coca-Cola'ya bakalım, 1 litre. Cola 38. Lipton'a bakalım. 42. Sonra Pınar suya bakalım. Pınar 21. Sonra Hayat suya bakalım. 1 litre. 24. Ha, bak bu da şey. Tamam, şu küçük şişeye bakalım. Ha, yarım 0,5 mililitre. Yarım litre 14. Tamam. 1,5 litre Hayat suya bakalım. 24. Şuna bakalım, 1,5 litre. Değil mi? 24. Coca-Cola'nınki bakalım. 1,5 litre. 43, bak daha ağırlıklı. Şunun gramajını göremedim ya. Nerede yazıyor? Bir dakika. Ha, 200 mililitreymiş bu da. Tamam. 138. Bunları böyle ölçtük.